Canda abla?
Evet.
Seninle bir işim vardı abla.
İş mi? Benimle mi?
Evet, seninle. Hadi aşağı gelsene.
Geldim.
Benim Vansh olduğumu annemden sonra kardeşim de kabul etti. Bu evin büyük oğlu. Bu evin büyük oğlu olarak hakkım olan her şeyi istiyorum abla. Hem de her şeyi abla. Anlaşıldı mı?
Hiçbir şey anlamıyorum. Ne hakkından bahsediyorsun?
İçça'dan. Ben İçça'mı geri istiyorum abla. Ve onun beni eskisi gibi eskisi gibi sevmesi için ne yapacağımı bilmiyorum doğrusu. Abla, bu konuda sence ne yapabilirim?
Pekala. Senin İçcha'yı ne kadar sevdiğin ortada değil mi? Ama sana yardım edebileceğimi de nereden çıkarttın acaba? Beni affet. Ama ben hala senin Vansh olduğunu bile kabul etmedim.
Tamam. O zaman ben de aileme senin gizli işlerinden bahsederim ablacığım. Ne dersin?
Ne diyorsun sen?
Senin evde hırsızlık yaptığını söylerim. Takı, mücevher ve para çaldığını. Bunların hepsini söyleyebilirim Canda abla, bunu biliyorsun. Ah. Bana yardım edecek misin şimdi?
Ne öğrenmek istiyorsun?
Hmm. Bir düşünelim bakalım. Ichcha'nın kalbini tekrar kazanmak için ne yapabilirim? Onu çok sevdiğimi anlamasını sağlayacak ne yapabilirim sence? Bunu nasıl başarabilirim Canda ablacığıma? Bu konuda bana yardımcı ol lütfen.
Ona bir hediye alabilirsin.
Ne gibi?
Büyük baba, bunu odanda unutmuşsun. Büyük baba, senin için sorun olmayacaksa bir şey söyleyebilir miyim?
Sorun nedir kasap? Ne söylemek istiyorsun?
Vansh evladımızla ilgili.
Kasap! O adam bizim vanşımız değil.
Umet, önce kasabın lafını bitirmesine izin ver. Buyur kasap.
Büyük baba, Vansh'ın ne kadar hakkı varsa hepsini alması gerektiğini düşünüyorum.
Sen aklını yitirmiş gibi konuşuyorsun. O Vansh değil. Ona neden bir şey verelim? Sen kafanı bir yere mi vurdun kasap? Onun Vansh olmadığını kanıtlayamıyoruz diye Vansh olduğunu kabul mü edelim? Elimizdeki bütün mal varlığını ona mı verelim yani?
Ben hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir talebim yok. Babam benim oğlu olduğuna inanmadıktan sonra o kadar mülkü ve parayı ben ne yapayım ha, söylesenize. Ne yapabilirim ki ha? Söyle baba. Baba, sizi bu ailenin varisi olduğuma inandırmak için daha ne yapabilirim söyler misin? Bana istediğiniz testi yapabilirsiniz. Ben hazırım buna. Ama siz buna da yanaşmıyorsunuz. Ben her şeye razıyım.
<laughs> Seni...
Umet, sakin olmanda fayda var.
Hem bugüne kadar ona hangi testi yapsak hepsini çok rahat bir şekilde geçti. Artık ondan herhangi bir şüphe duymamız için bir neden göremiyorum. Kasap doğru söylüyor. Ona hakkını, hakkı olan her şeyi vermeliyiz.
Baba, bu sahtekar adama...
O sahtekar falan değil. O adam bizim vansh'ımız.
Baba, sen de mi? Tamam. Tamam. Demek sen Vansh'sın. Bekle. Demek Vansh'sın. Bunu şimdi öğreniriz. Gel. Bu kağıdı imzala bakalım. Bu senin için. Ne oldu oğlum, he? Söylesene. Neden dondun kaldın? İsmini mi unuttun yoksa? Ne, söylesene. Hala titriyorsun.
Sahtekarlığın ortaya çıkacak diye mi korkuyorsun?
Ah. Bugün zor kurtuldum. Eğer o ihtiyar adam adımın tamamını yazmamı isteseydi tüm yalanım ortaya çıkacaktı. Çok şükür sadece imza atmamı istedi. Vah Canda abla vah. Senin nasıl bir aklın var? Ichcha nasıl balıkları seviyorsa eğer, onları sevdiği gibi beni de sevebilir ha? Evet. Evet. Tamam, anladım. Anlaşıldı. Ben seni sonra ararım. Kasap amca.
Buyur evladım.
Kasap amca. Bir baksana. Şunu okur musun? Ichcha ne yazmış? Anlamıyorum bir türlü. Ben bu kızın bunu anlamasını nasıl sağlarım? Okusana. Sesli oku.
Bir kere bir hata yaptım. Belki sen bunu anlamayacaksın ama ben bu hatayı bir daha tekrarlamayacağım.
Okumaya devam et.
Sen istediğin kadar sahte deliller göster. Sonunda hakikat kazanacak.
Görüyorsun değil mi?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।